Nisa 34 ve 35. ayetteki fedribu kelimesini de dövün diye çeviriyorlar ya, bu da apayrı bir zulüm. Ki ayet erkekler kadınlar üzerinde koruyucudurlar, kavvamdırlar der. Yani erkek hem kadını koruyacak diye başlayan ayetin içerisinde erkeğin kadını dövmesinden bahsedeceksiniz. Ne der orada? Nüşuzundan korktuğunuz kadınlar. Nüşuz Mücadele suresinde geçer. Size nüşuz edin dendiği zaman, yani kalkın dendiği zaman kalkın der Mücadele suresinde. Dolayısıyla nüşuz bir şey için kalkmak demek. Yani kalkıp gitmeye karar veren, gitmesinden korktuğunuz kadınlara önce öğüt verin. Sonra yalnız bırakın, sonra da bir süre ayrılın. Fedribuhunne, geri çekilin, ona yol açın. Aynı kalıp Taha suresi 77 olması lazım. Orada mesela der ya, Musa kavmine kuru bir yol aç. Fedrib lehum tarikan der. Aynı kalıptır. Lehum erkek kalıbıdır. Nisa 34'teki hünne kalıbı da dişi kalıbıdır. Aynıdır. Lehum hünne, yani hum hunne aynı kalıptır. Orada ne diyor? Kuru bir yol aç, yol açmak. Nisa 34'te de ona yol ver diyor gitmeye karar verdiyse, eğer ona nasihat ettin, öğüt verdin, dinlemediyse de gittiyse ona yol ver diyor. Kesinlikle vur demiyor. Yine Zuhruf suresi 5. ayette de geçer mesela. Efenadribu, size vuralım mı diyor, yoksa sizden vahyi geri mi çekelim? Zuhruf suresi 5. ayette. Yine benzer anlamda. Yani Kur'an'da darabe kelimesinin vurmak anlamında geçtiği bütün ayetlerde vurulacak bir nesneden bahseder. Asanı taşa vur. Vur. Neyle vur? Asanı vur. Yani vurduğu bir nesne. Eğer fadrib kelimesinde yanında bir nesne yoksa, vuracağı bir nesne yoksa o kelimeye vurmak anlamı verilemez. Mesela Yasin suresinin 2. sayfasının hemen başı. Fadrib lehum meselen ashabel kariye. Siz fadrib lehum, onlara vur mu diyor. Hayır. Fadrib lehum, onlara vurgula, şunu vurgula anlamı taşır. Yani Kur'an'daki o darebe kelimesinin kalıbı, özelliği göz önüne bulundurulmadan mealleri de sadece erkek egemen erkekler yaptığı için ve gelenekten erkek egemen bir gelenekten geldikleri için bu ayeti böyle çevirmişlerdir. Zaten ayetin devamında onlar size gönülden razı olurlarsa orada itaat geçer. İtaat gönülden razı olmak. İkrah ise zorla razı etmek demektir. La ikrahe fiddin. Dinde zorla razı etmek yoktur. Gönülden razı olmak demektir itaat. Zaten dövdüğünüz bir kadın size gönülden razı olamaz. Bu buna da aykırı. Yani ayetin bu bölümüne de aykırı. Dövdüğünüz kadın size gönülden razı olamaz ki. Kaldı ki 35. ayete baktığınız zaman şunu anlıyoruz. Artık evinden ayrılmış, muhtemelen babasının evine gitmiş. Ondan sonra aralarını barıştırmaktan bahseder 35. ayet. Evet. Yani Nisa 34-35'te rivayetlerle bir zulme dönüştürülmüş, kadınlara zulme dönüştürülmüş ki <clears throat> asla erkek bir kadına vuramaz. Sevgili Nebimizin eşine zina iftirası atılmıştı. Nebimiz buna inanmıştı. Ne yaptı? Eşini dövmüş müydü Nebi Aleyhisselam? Zina. Ayrıca Kur'an'da zina yapan kadın hakkındaki hüküm Nur suresinde ne diyor? Eğer kadın 5 kez ben zina yapmadım diye yemin ederse Allah adına, kadının şahitliğini kabul ediyor. Kocasına ona vurma yetkisi vermiyor ki, zinada bile vurma yetkisi vermiyor. Kaldı ki Nisa 34'teki ince bir vurgu da şudur. Korkarsanız diyor, daha ortada bir eylem yok. Korkarsanız, yani ortada eylem bile yokken kadını nasıl dövün diyebilir ki? Hiçbir şekilde bir erkek bir kadını dövemez.